Hello.
Hello.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Yes.
Karne almaya gidiyoruz.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Ben daha çok heyecanlıyım. Takdir mi, teşekkür mü?
Takdir tabii ki de anne.
Tabii ki her zaman takdir. Şimdi hep beraber gidiyoruz. İzlemeye devam edin. Şansına yağmur da yağmaya başlamış.
<laughs> Evet anneciğim. Yaz yağmurlusu.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Hadi atla bakalım. Anneciğim, bize sıkça sorulan bir soru vardı. Özgür hangi okula gidiyor diye. Bu soruyu cevaplamak ister misin?
İsterim anneciğim. Arkadaşlar ben Cerrahpaşa Ortaokulu'nda okuyorum.
Evet, bu arada biz Çanakkale'de yaşıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım yürü. Karneyi al da gel.
Tamam anneciğim.
Al da gel. Bu arada hala bekliyorum arkadaşlar. Karneleri bir türlü veremediler. Hadi Özgür gel. Çok sıkıldım. Gel artık. Geliyor, geliyor. Havalı geliyor. Hani karne?
Bak burada.
Oha, katladın. Hani belge?
Bak bir dakika.
Alamadın mı yoksa?
Bak aldım.
Wow, tebrikler anneciğim.
Teşekkür ederim anneciğim.
<laughs> Karnemizi aldık. Ee, şimdi ne yapıyoruz Özgür Bey?
Anneciğim kurt gibi acıktım. Kahvaltıya gidelim.
Seni çok güzel bir yere kahvaltıya götüreceğim şimdi, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Çünkü bunu hak ettin dostum. Haydi bakalım, gaza basıyorum ve gidiyoruz.
Ya kardeşim çekme ya. Ya ne kadar çekmeyi seviyorsun ya.
İşim bu benim kardeşim, çekmek zorundayım.
Çekme ya. Git başka yerde çek.
Çanakkale Kordon'dayız. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Yeah.
Bu takdiri kutlamak lazım dostum. <laughs> Bu arada siz ne aldınız? Yazın yorumlara, bekliyoruz. Daha kahvaltı gelmeden Özgür kuru ekmek kemirmeye başladı. Çok mu acıktın aşkım ya?
Açım anne, ne yapayım?
Kurban olurum. Azıcık daha sabret. Şimdi efsane bir kahvaltı gelecek. Özgür.
Efendim anneciğim.
Takdir alamayanların gözleri yaşlı. <laughs> Çanakkale'de ağlıyor. Bugün yağmurlu, kasvetli bir gün. Evet arkadaşlar, kahvaltımız geldi. İşte bu şekilde. Nasıl anneciğim, beğendin mi?
Beğendim anneciğim, ben hemen başlıyorum.
Tamam, afiyet olsun. Bu arada burası Çanakkale Kordon'da efsane bir mekan. Eğer gelirseniz mutlaka ziyaret edin. Adı da Memphis.
Anne oğluna gurur duyuyor musun?
Duyuyorum tabii ki. Peki oğlum benimle gurur duyuyor mu?
Tabii ki de gurur duyuyorum anneciğim.
Canım benim, başarıların daim olsun. Çocuklar, bu arada hepinizi tebrik ediyorum. Takdir, teşekkür, onur belgesi alanları. Alamayanlar da üzülmesin. Seneye daha çok çalışırsınız, alırsınız. Bu arada arkadaşlar, kahvaltıya geldiğimiz mekanı da size göstermeden geçmeyelim, değil mi? Burası iç kısım bu şekilde. Buradan dışarıya doğru bir yol var. Buradan dış kısma geçiyoruz.
Ve buradan da bu kapı kordona açılıyor arkadaşlar. Çanakkale'ye geldiğinizde mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Adını tekrarlıyorum. Adı Memphis, Çanakkale Eski Kordon'da. Evet arkadaşlar, karnemizi aldık, kahvaltımızı yaptık. Gezimizi de tamamladık. Karnımız da tok, keyfimiz de yerinde. Çok mutluyuz ve videonun sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen Özgür ve annesi Minti'ye teşekkür ederiz. Videomuzu izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz ve kocaman öpüyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.